Şimdi az önce söylediğim gibi Besmele 19 harftir. Kur'an 114, 19 çarpı 6 sureden oluşur.
Ne?
114, 19 çarpı 6.
Yani 19'un katları.
Katları, evet. İlk vahiy olan sure 96. sure, sondan 19. suredir.
Zaten o surede kodlamış.
Ha, onu anlatabilir misiniz?
Son nedir? Ne diyor?
96. sure, sondan 19. sure. İlk gelen sure.
O resmi olmayan sıralamaya ben itibar etmiyorum. Ben vahyediliş sırası önemlidir. Siz Alak suresinin içine girin. Bakın orada 19'da neler var.
96. surenin ilk 5 ayetidir ve bu ayetlerin toplam kelime sayısı 19'dur.
İşte. Vahyin insanlık dünyasına indirilen ilk 5 ayetinin
Alak suresiymiş.
Alak suresi harflerini topladığınızda 19.
Alak.
Daha orada imzayı atmış. İlk celsede.
Alak suresi 19 ayete sahiptir ve 285'te 19 çarpı 15 harf içerirmiş.
İkinci imza. Bütün harfleri de 19'un katı.
Evet.
Ayetleri 19. İlk vahyedilen 5 ayetinin kelime sayısı, harf sayısı 19. Kaç imza birden?
Nasr suresi, o da son sure, toplam 19 kelimeden oluşur.
Evet. Son imza. Dikkat edin. Alak ilk vahyedilen suredir. Sure olarak. Nasr, İzâ câe nasrullâhi vel feth. İki satırlık. O da son vahyedilen suredir. İlk surede de imza 19'dur. Son surede de imza 19'dur. 19 Allah'ın imzasıdır. Şimdi Kur'an korumadadır. Amenna. Nasıl korumada? Nasıl korumada? Emevi mi korudu Kur'an? Kur'an kendini böyle korumaya alıyor. 21. yüzyılın eşiğinde Kur'an'da yer almış sureyi yok farz ediyorlar. Maun'u işte başta gördük. Kim koruyor? İnsanlık korur mu ya? Ama Kur'an kendini korumaya almış. Dokundun mu 19 sistemi bozulduğu anda orada demek ki Kur'an'a birisi musallat olmuş. Bir tek istisna vardır burada. O istisnayı da kastı mahsusla yapıyor. O da Allah'ın mucizelerinden biridir. Allah kelimesi toplamı itibariyle 19'un katı değildir Kur'an'da. Reşat Halife'nin bir aldanışı da buradadır. Ona bakarak Kur'an'da iki ayetin sonradan değil de kriterlere uyulmadan Kur'an'a konduğunu söylemiştir, yanılmıştır.
Allah kelimesini istisna ediyor. Allah kelimesi gramatik olarak da, filolojik olarak da istisnai bir kelimedir. Allah gibi meçhuldür. Tekili yok, çoğulu yok, osu yok, busu yok. Nereden geldiği tam belli değildir. Bir mucize kelimedir Allah'ın zat ismi. Onu bu 19 kod sisteminin de dışında tutmuştur Kur'an. Reşat Halife bunu gözden kaçırdı ve kendine de yazık etti, Müslümanlara da. Evet.
Ayrıca Nasr suresinin Allah'ın yardımından söz eden ilk ayeti de 19 harftir.
Hadi buyur bakalım şimdi. İzâ câe nasrullâhi vel feth. Allah'ın yardımı ve zaferi geldiğinde. Bu ayet 19 harfi. Adeta 19 kod sisteminde bir ilahi zaferin gizli olduğunun da burada işareti var. Bir delale o onu da gösteriyor. Değilse bir işare gösteriyor. Evet.
Kur'an'da 114, 19 çarpı 6 besmele bulunur. Yani 114'ün şeysi 19 çarpı 6'dır.
Bak şimdi orada bir cilve daha var.
Bu sayı da 19'un 6 katıdır.
Tamam.
Bu mu? Bunu mu soruyorsun?
Şimdi orada
Kur'an'da 113 sure besmele ile başlar. Başında besmele bulunmayan tek sure 9 numaralı Tevbe suresidir.
ama 119'a uysun diye eğer 113 ile kalsaydı Besmele 19'a uymayacaktı.
Kur'an'da
Kendisi 19'un bir numaralı mucizesi.
onun için mi Neml suresinde iki tane besmele var?
Neml suresinde o eksiği tamamlamış, Bismillahirrahmanirrahim'i oraya koymuş bir ayet olarak.
Bu besmelelerden biri surenin başına, diğeri ise 30. ayette yer alır. Besmele ile başlamayan Tevbe suresinden itibaren saymaya başlanıldığında Neml suresinin 19. sırada yer aldığı görülecektir. Hocam peki burada hazır yeri gelmişken Tevbe suresi niye besmele ile başlamıyor?
Çünkü antlaşmalara ihanet etmiş müşriklere savaş ilan ediliyor. Savaş ilan ederken Kur'an Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatlarını kullanmamıştır. Meşru savaştır. Zulme karşı veriliyor. İhanete karşı veriliyor. Ona rağmen Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatlarını kullanmamıştır. Hayvanlar kesilirken Besmele Rahman ve Rahimsiz okunur. Bismillahirrahmanirrahim denmez. Bismillah denir.
Ha,
Bakın İslam'ın ilahi nezafet, zarafet ve rahmeti içinde neler var. Ama şu ülkede daha dün denecek bir zamanda insanlar şehrin ortasında benzin dökülerek diri diri yakıldılar. Nerede bu Kur'an vicdanı? Nerede o?